Aksaray Valiliği bir iyilik hareketi başlattı ve bu kapsamda kırk sekiz bakkalda veresiye defterindeki borçlar ödendi. Yardımseverlerin desteğiyle yürütülen projenin daha fazla kişiye ulaşması amaçlanıyor.
Bakkalları ziyaret ettiler, veresiye defterlerindeki borçları ödediler.
Sosyal yardımlaşmaya kayıtlı alışveriş yapan ve veresiye defterine borç yazdıran insanlarımız var.
Aksaray Valiliği kentte bir iyilik hareketi başlattı. Vali Hamza Aydoğdu, yardımcıları ve birim amirleri kırk sekiz mahalledeki bakkalları ziyaret etti. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından desteklenen vatandaşların veresiye borçları ödendi.
Küçük küçük iyilikler yaparak, güzellikler yaparak bir sinerji halinde bunun her tarafa dalga dalga yayılmasını amaçlıyoruz.
Yardımseverlerin desteğiyle yürütülen projenin daha çok kişiye ulaşması hedefleniyor.